Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Burak. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün sizlerle birlikte Watch Dogs kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son biliyorsunuz ki e, Raymond Kenney. Dur bir saniye.
Where the hell have you been?
Pawnee.
Oh, my condolences.
I'm going inside Rossi Fremont. I need your help.
You don't pay me enough. I'm not entering that death trap.
You don't have to. I need you behind a scope.
Again? Ah, it's more reasonable. Hey, you won't guess where I am.
You're absolutely right.
Hı.
I'm watering your plant.
Maurice, put him on.
<laughs> What? What? Who is this?
If you don't talk, you don't leave.
Oh, no. Come on, please. I got no name. You don't understand. I'm trapped. I can't stop. I can't stop seeing that little girl. She's, she's just, she's just looking at me.
Shut up. I said, shut up.
All right, Weepy, back to your corner. Jesus, Pierce, what did you say to him?
You'll meet me there. Rossi Fremont.
Of course. I'll be in place.
Evet, şimdi bu adam neyin nesi bilmiyorum da isim isim yok diyor. Bilmiyorum ya ne olacak. Neyse, şimdi ne diyorduk arkadaşlar? Geçen bölümde Raymond Kenney'i California'ya getirdik arkadaşlar. Adamı en son yapacağımız işimizi yaptıktan sonra buraya getirdik adamı. Ee, tabii ki bizim bu açtığımız mekanı, tabii onun mekanı da eskiden. Ee, şimdi ise e, bakalım Irak konusunda bir, bir şeyler yapacağız büyük ihtimalle. Anladığım kadarıyla. Ta nereye gideceğiz? Bir bakalım. Şuraya gideceğiz. Bakalım neye kadar gidiyor bu? Ee, evet, bir kilometre yolumuz var. Hadi bakalım devam edelim. Tabi o sırada Clara, Clara ile bir konuşuyorduk arkadaşlar bu Damon hakkında. Adam dedi ki Damon ne alaka falan, hani bir anlatman lazım diyor. O sırada tabii ki de e, Aiden diyor ki bu konuyu karıştırma, sen işine devam et diyor falan vesaire, ama büyük öğrenecek gibi geliyor bana. Neyse arkadaşlar, devam edelim bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar başlamadan önce, devam etmeden önce arkadaşlar videoya, eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak e, destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman videomuza devam edelim arkadaşlar. Dediğimizi dedikten sonra. Şimdi e, bakalım ne olacak bu bölümde. Büyük ihtimal Irak'taki bir şey yapacağız. Yani biliyorsunuz hani bir tane e, abimiz vardı, yardım ediyordu bize aslında. Siyah giysili vardı falan. Irak'ın arkadaşı falan ama sonunda böyle bir şey oldu, yakalanmıştı biliyorsunuz ki. Adam ölmedi Allah'tan. Bakacağız şimdi bu adamı e, işler, yani bir bağlantısı var yani. Damon ne istiyor? Onu öğrenmemiz gerekiyor. Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ops, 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 ops. Çarptık. Şöyle dönelim bakalım. O zaman oraya gidelim, sonrasında oradan devam edelim arkadaşlar. Ne gerekiyorsa adlı bir bölüm. Bakalım. Şöyle Çıkalım bakalım. Bakalım bakalım ne olacak. Gelelim bakalım. Ne gerekiyorsa. Hmm.
No bedbug this time. I'm going in alone. Seen the layout, I know the room. Iraq's in there somewhere, and it won't take him long to realize I'm coming. He knows what I'm after now. This time I leave with everything.
Hmm. Şimdi efendim evet büyük ihtimalle Irak'a gireceğiz arkadaşlar. Irak'a hani işini bitireceğiz büyük ihtimalle. Şimdi öncelikle ee, bir susturucu alalım abi. Bir sessiz gidelim, eğer ki yakalanırsak silah, öbür silahla geçeriz. Şimdi şurada bir adamımız var. Geç sen bir abi. Git bakayım.
I'm a Rossi Fremont.
Yeah, I see you. Are you gonna tell me why we're fucking with these guys?
Do you care?
Uh, not really.
E o zaman.
There's a computer inside that...
No, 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 it's okay. I really don't care. I was just trying to make some small talk.
E tamam niye susturuyorsun abicim ya? Kafa mı buluyorsun bizimle ya? Ulan Jordi senin de bir, bir kusurun var mı? Neyse. Şimdi şöyle gidelim. Şu onu öldüreyim. Bu arada iki tane şey var. Tepede sniper var. Onları halletmemiz lazım. Şimdi ışıkla yapamıyoruz. Ulan insan bunu da yapar be. Kafasını bunu kafasını vurabiliyor muyuz? Yok, vuramıyoruz. Vuramıyoruz, vuramıyoruz. Peki, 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 peki. Dur, öbür silah geç, öbür silah geç, öbür silah geç. Şimdi bu adam hemen çok vakit fark etmeden hemen halletmemiz lazım. Gel, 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 gel. Aferin, aferin, aferin sana. Aferin sana. Şurada bir tane bir kişi daha var. Onu da halledelim bakalım. Şöyle gel. Oradan yapabiliyor muyuz? Gel. Uy. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Hacı sen biraz yakınlaşmamız lazım. Bu oyundaki e, şey ateş etme olayı biraz hani istediğim ateş et, şey gitmiyor kurşun yani. Ben de onu anlamadım. Şimdi biz ops ops ops. Şimdi bizde sniper var mı? Bakıyorum abi. Abi her şeyi almışız. Bir sniper mı almamışız? Tüh. Hadi. Aha gitti. Evet şey var. Ee, ağır zırhlı var abi. Ağır zırhlı var. Bunda bir şeyler var mı? Yok gibi ya. Aa. Gel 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 gel. Abi bir el alsan Jolly. Jolly bir el at. Jolly bir el at. Jolly bir el at. Jolly bir el at ya. Abicim. Ya öf.
Oğlum ben de ben de diyorsun iki saatte ateş etmiyorsun be. Abi sus bir saniye bir saniye bir saniye. En yakın hangisi? O da. Abi bir sniper alsak olmaz mı ya? Ha? Ya ne diyorsun be? Ha ne diyorsun? Çık bakayım lan. Çık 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 çık. Küfür ediyor bir de ya. Şimdi arkadaş, şimdi arkadaşlar bir şey yapalım. Ee, sniper alalım ya. Böyle olmaz ki. O şeyle nasıl vuracağım? Aa, görevden adına ayrılıyorsun. Ya öf. Mecbur, mecbur, mecbur yapacak bir şey yok. Neyse artık yapacağız. Aa, sende ne var? beş bin dört yüz altmış dolar. Mükemmel. Eyvallah. Bize güzel bir para verdiğin için. Şunu kaldıralım. Abi sen git bakalım önce. Şimdi.
Uh, I got this guy.
Şşş. Şşş.
Oh, stupid piece of...
You missed, Jordi.
Yeah, yeah, you got the easy job.
<laughs> Abi sen ıskaladın mı ki?
Oh, damn, tell me you saw that.
Dostum biraz adam akıllı vursan.
I was expecting a bunch of twitchy kids with cheap guns. These guys feel almost military.
Evet oldular.
Nice place. Iraq's got a different approach to controlling the streets.
Well, that's slightly terrifying. Youth today, huh? Damn, they just keep coming. You sure you want to go in there?
I don't want to go in there, but I have no choice.
That's your problem. You don't realize there's always a better deal out there. You get stuck in these little adventures that never end well for you.
You done?
For now, but just a little...
O dostum hadi hadi dostum ya. Şimdi bir saniye.
Oh, watch this.
Gel sen gel gel. Al bakayım. Hoppala işte. Jordi böyle yapılıyor iş ya. Vuramıyorsun dostum. Şimdi bir saniye.
Here it comes.
Neyse hadi hadi hadi.
Clara, can you get this door open?
We're working on it. T-Bone's got an idea.
Yeah. They're running my encryption on the security doors. It's kind of hard to finagle remotely, but your Wonder Girl here? She just had a damn good idea. If you can cut power to that door, it's gonna default to the base code for about half a second.
Hmm.
And you know the base code.
Yep. I wrote the damn algorithm. Let's give it a whirl.
Hadi bakalım. Hop. Çok güzel.
It's open.
You can thank us in person.
Be safe, Aiden.
Anlaşıldı. Al bakayım. Açıl bakayım. Oy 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 oy. Alın bakayım size. Hadi. Çıkmıyor muyuz yukarıya? He. Hey Allah'ım. Diyor başka yerden çıkıyordur diyeceğim. Yokmuş. Neyse dur bekleyelim. Görememişim lan tuşları. <laughs> Niye bunu aldık ya şimdi? Neyse. Açıl bakalım. Aha. Irak. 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 Nasıl lan? Sanki Irak gibi ülke mi lan? Ülkenin adını kullanıyor adam resmen. Neyse devam. Gel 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 gel. Tamam. Müzik de açmış bir de. Koş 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 koş. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Ya. Güzel. Asansör buradan yok. Buradan gitmeyeceğiz. Nereden gideceğiz? Bir saniye ben şu müzik müzik yok, kapatamıyorum. Aç bakayım. Aha dur. Şimdi şunu alayım ben. Hoppala. Hadi sen de git. Şimdi normal silah geçelim. Gel gel gel. Gel, gel bakayım. Neredesin? Neredesin dostum? Hop. Gel sen de. Hoppala. Sen de gittin. Tamam çık bakalım.
It's some bullshit. It ain't supposed to go down like this.
Küfür etmeyin lan.
That motherfucker's gangster, man. He
Al al al. Oy. <laughs> Alın size. Böyle olursunuz işte. Yo. Dur lan. Al bakayım. Uy, üf. Çok güzel, çok güzel. Al sana da. Mükemmel. Başka kimse var mı? Yukarıya çıkacağız. Hazırım ya, hazırız. Hazırız dostum, hazırız. Sen bizi dert etme. Asıl sen mi hazır mısın ha? Gelin bakayım siz. Gelin bakayım. Hadi sen de git. Çok güzel. Hadi devam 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 devam. Şimdi bir saniye. Hop.
Bomba bitti. Tüh ya. Gel sen. Gel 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 gel. Hoppala. Aç bakalım. Aa. Neredesin lan? Ee, hadi. Heh. Sonunculayım diyeceğiz. Hadi bakalım. Oğlum niye sonuncu varmış lan sizde?
Okay, Clara, I'm in. You should start receiving everything now.
I see it. It's all coming in. T-Bone's going to start decrypting it as soon as we have it all.
Hı hı. Güzel.
That's a pretty big download.
All of this is Iraq's leverage, his blackmail. He's been collecting this for a long time.
There. That's everything. Hurry back, Aiden. T-Bone's decrypting it now.
I'm on my way.
Hadi bakalım. Ay ay ay. U S B formattan ayrıl. Hadi bakalım. İşimiz bitti. Aa.
Man, look at you. Crispin? No, no, wait. Pierce, right? This all you, Pierce?
Oğlum adımızı nereden biliyorsun?
The auction? You the shit raining down on me? Cause I got a lot of shit raining down on me. Stop right there. I'm not about to let you get away with this. You've been fucking me up, snooping in my shit, right? Interfering with my plans.
It was you. You were the other hacker in the Merlaut.
That there's my currency. My masterpiece. And you trying to take that from me.
You took something far more valuable from me.
I took from you. Motherfucker, I don't even know you.
Oy oy. Of. Oy oy. Kaçma lan.
<laughs> Oh, so you wanna fuck with my family, huh? Break into my house? Trying to steal my shit, huh? Do you know who I am? Do you?
A wannabe king in a tiny castle.
Then you're wrong.
And you're lucky Quinn's lapdog.
Fuck you. Fuck you.
Yürü git lan. Senin işini bitireceğiz.
Yeah. Yeah, I seen your type before, man. Self-righteous motherfuckers. I dragged your kind of people off the battlefield.
Hadi gel gel gel.
Now, I'll make sure you get back to your family. Maybe one piece at a time, huh? And when I'm done, they're next on my list. <laughs> What, you got a wife and kids? Brothers and sisters? Yeah, you hurt mine, I hurt yours, bitch.
Oğlum küfür etme de gel şuraya.
It ain't nobody gonna come save your punk ass out here either. Your sniper's locked out.
Oo.
And the police won't fuck with me.
Jordi de gitti demek.
Hell, I am the police out here. You go down alone, man. Kill that motherfucker.
Gelin bakalım. Uy. Gel bakayım sen de.
Don't bring war to a soldier, boy.
Bakalım gelsin bakalım.
I think we're friends. What, having a chat?
Sen konuşuyorsun.
I'll take every file you have. All of your hard work, gone.
The Merlaut's a slick hotel. Bunch of rich white motherfuckers just waiting to pay up. So you take it from me, eventually someone's gonna take it from you too. The secrets get passed around. And all sorts of people are going to die for the secrets. That's the curse of power.
Hadi dostum ya.
This is not us making a deal. You picked the fight, Pierce. Let's play it out.
Hadi savaşalım hadi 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 gel ya. Gel. Aha geliyor.
Watch it, watch it! Ah, son of a bitch. I don't want to go like this. Ah! Ah! Oh, fuck. This actually...
Uy. Neredesin bakayım? Oh. Çok güzel. Aha gitti. Gitti. Çok güzel. Ne oldu? Ha? Konuşuyordun öyle.
Iraq was protecting a tinderbox of blackmail. But he was after something bigger. He wanted the video from the Merlaut job. He never did find it. Well, Viceroys are gonna regroup, and a new leader will step up.
Hmm.
And Bedbug? He's got a chance to get out now. I hope he takes that chance.
Aa evet, Bedbug. O adam vardı değil mi? İyi, en azından bir yerde kurtulmuştur diye düşünüyorum artık. Umarım kimse sataş, kimse de onu adamı sataşmaz diye düşünüyoruz. Hadi bakalım. Bizi yardım etti zaten. Ne gerekiyorsa bölümümüz bitti. Hadi bakalım. Yarım saat olmuş ha şimdiden. Wow. Oyun kastı. Oyun doldu. Ha tamam. Şimdi bunlar açılmış. Yetenek puanı. Hadi açalım bakalım. Şundan bir tanesini açalım. Ee, yok. Şunu bakayım. Bomba atıyor. Sessiz koşu. Lazım. Sonrasında kırmızıda ne var? S S I D falan. Arabada ne var?
Kaçış ustası. Hacklemede şöyle bakalım. Destek çağrılarını engelle. Hadi bunu yapalım. Tamamdır. Başka bir şey varsa yok. Devam edelim o zaman.
You're making a lot of noise, but are you making any progress?
I know what I'm doing. I don't need you on my shoulder.
But I think you do. We've always been stronger as a team. You know that. It's not weakness to admit it. Let's face it. Without me, you wouldn't have the data. And you have it, don't you?
Yeah, all of it. I want Nikki.
My God, I was right to bring you in. You see? We did it. Now bring it to me. Directly. No one else.
Ulan de Ulan kapat sen şunu. Ha. Yani Damon da enteresan ya. Niye bunu istiyor ben bilmiyorum bu arada. Hani çözdük mü? Bakalım çözecek miyiz acaba o şifreyi? Bir bakalım. Hani görüntü böyle, dur bakalım. Hmm. Hackleme falan vesaire olduğu için çok fazla. Bunun hakkında bir, bir şeyler olmuş. Destek grubu işte. Onu sitesi bayağı bir hacklemiş sanırım ve bunu bunu bulana kadar pes etmeyeceğiz demiş. Neyse hadi bakalım devam edelim. Köprüyü aç bakalım. Aa aslında direkt gidebiliyormuşuz ya. Fast travel yapabiliyormuşuz. Ah be. Neyse öğrenmiş olduk. Tüt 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 tüt. Bakalım bakalım. Ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Hatta kendi ne, ne olacak? Bence bir şey fark edecek mi acaba? Bir bakacağız. Bakacağız. Kapı çalıyor. Bir bakalım. Bakalım analiz edelim bakalım. Adamın neyi varmış neyi yokmuş. O görüntü ne neseymiş. Bakalım. Hop. Neyimiz var? Beyler.
All right, let's do this.
Hey, see this? Nice work.
There's so much, Aiden.
Huh?
Yeah, we just gotta sift through this stuff and find a name.
Yeah, well, you're in luck. Because this mess has a shitload of names. And every one of them tied to some crooked deal.
Hmm.
Dirty cops, the club, greedy moguls, even your stand-up do-gooders.
Iraq was planning to blackmail the whole city.
Hmm. Vay vay vay.
Hey, what's this? Is this off the server?
Oh, hell! Somebody's trying to hack in! We'll lose everything!
Oo.
Shut him out! Now!
What do we do?
Follow that signal back. If we can find the source, we can kill his access. Hurry!
Birisi bizi hackliyor. Eyvah eyvah. Dur dur. Ya engelleme çalışıyor.
Oh, come on, man. It's some malware strain.
Hadi. Tamam, güzel. Oo, işi zorlaştırıyor bize.
I can't lock him out.
Oh. Tamam, hadi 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 hadi.
I don't know who he is. If I had a guess, that looks like yeah, it's a shady piece of shit hacker for hire. Very good.
Hadi.
Disabling our protection program.
Oha.
There. Who is he?
That's default. Son of a bitch.
Abi ne oluyor ya? I know what.
Who is it, Clara? He seems to know you.
Je sais pas. I don't know.
Play me.
Let me play.
It wasn't too difficult to find them. Two men. One's a hacker, the other a fixer, as far as I could tell. Never heard of them before.
<sighs> I can't explain. I, I wanted to tell you.
Oha.
Nice work. Names, please.
Are you planning to hurt them?
When has that ever bothered you?
Oha.
I trust the amount is satisfactory.
Oha.
Damien Brinks and Aiden Pearce.
Aiden, someone's knocking.
Oha.
Aiden, he's trying to delete our shit. We're gonna have to shut him out fast. Aiden, come on! Gird your loins, I'm killing the power!
Aiden.
Who was it? Who ordered it?
If I knew, I'd tell you. I swear I would. I'm so sorry.
Get away from me.
Ah ya. Ah Clara.
Shit.
Can you trace it?
Yeah, I'm on it. Son of a bitch, come on, man. Come on! Ugh, damn it!
Where are you going?
That smartass just hit us with one hell of a virus. He copied everything we had and wiped it from our systems. He knew exactly how to shut us down. I gotta go reboot the backup tower. Without it, no default. No default, no data.
I'll go.
No, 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 no. I'll go. I don't mind getting my hands dirty, man. You know what, Aiden? You're gonna have to stall Damien just a little while longer.
I can handle Damien.
I'll call you when I'm done. Good luck, amigo.
Rat Boy just made it personal.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Abi çok kötü bir durum ya. Ulan Clara niye böyle bir şey yaptın ya? Şunu açalım abi. Abi resmen kadın arkamızdan bıçakladı ya.
Whatever game he's playing, this default, he's putting Nikki's life at risk. He picked the wrong time to piss me off. Right now, I gotta stall Damien.
Ya abi ya çok kötü bir durum yalnız bu. Damon.
Where are you? One minute you call me with promises, then nothing? Not a peep.
This time, we're gonna meet. In person.
How old-fashioned. Do you have something for me?
We'll talk.
Oh, Aiden. In that case, I pick the place.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan Clara niye böyle bir şey yaptın ki? Yani şu an işimizi uzattırdın yani. Bravo ya. Hayır niye böyle bir şey yaptı ki bu kadın şimdi? Ya abi yine online kontrat ya. Üf. Bıktım yani şundan. Neyse arkadaşlar ee, burada şey yapalım. Evet arkadaşlar biz burada bırakalım en iyisi. Biliyorsunuz ki en son artık Clara e, bize arkamızdan bıçakladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, resmen bize ismi, ismimizi vermiş. Bir de Damon'ın ismini, ismini vermiş. Yani bakacağız ne olacak, hani neden Clara böyle bir şey yaptı hiçbir fikrimiz yok. Yani, yani niçin böyle bir şey yaptı bilmiyoruz. Bakacağız ilerleyen zamanda öğreniriz arkadaşlar bir sonraki bölümde. Evet, e, beni eğer ki buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer ki video beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak destek olursanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.